Survivor All-Star iki bin yirmi iki kadrosunda ben de varım. Herkes çok güçlü ama ben daha güçlüyüm. iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on sekiz sezonunu herkes unutsun ve iki bin yirmi iki sezonundaki Merve Aydın'a kitlensin diyebilirim. Ya bu benim için çok şeydi. Hani beni alırlar mı, götürürler mi, gider miyim konusu çok fazla vardı. Çünkü herhalde hiçbir Survivor'a gitmeyi bu kadar çok istememiştim. Yani bunu gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. İlk gittiğim Survivor'da buna dahil olabilir büyük ihtimalle. Ee, bunda çok daha farklı bir isteğim var. O yüzden bunun olmasını çok istedim. Ee, yapmam gereken, tamamlamam gereken gerçekten bir şey var. Hani insanlar diyecek ki üç kere gittin işte dördüncüsüne gidiyorsun falan, hani orada tamamlayamadım burada mı tamamlayacaksın? Bu öyle bir şey değil. Herkes yorum yapabilir, herkes konuşabilir çünkü uzaktan izliyorlar. Bu işin içerisinde yaşamadılar ve ben bu işin içerisinde üç sezon geçirdim ve dördüncüsüne gidiyorum. Demek ki benim için kapanmamış, tamamlanmamış bir hesap var ve ben bunu gerçekten artık tamamlamak ve no- son noktaya koymak istiyorum. Ee, dediğim gibi bu kadro çok farklı bir kadro. Bu kadronun içerisinde şampiyon olmak bana gerçekten gurur verir. Her Survivor'dan sonra hep bu olur, her yarışmacı olur. Bir daha Survivor olsa asla gitmem kafası kesinlikle olur. Ama oradan döndükten sonra orayı özlediğini çok fazlasıyla anlarsın. Ve ben üç kere Survivor'a katılmış bir yarışmacı olarak oranın ne kadar farklı bir yer olduğunu ve e, her defasında ne kadar çok özlediğimi çok iyi biliyorum. Bu sene, bu sezon benim için çok farklı. Yani ilk sezonda nasıl bir hırs vardı, gidiyorsun işte yeni bir ortam, yeni yarışma, her gün farklı, her gün ayrı. Bu sene çok daha farklı benim için. Çünkü her şeyi çok iyi biliyorum. Oyunları çok iyi tanıyorum. Yarışmayı biliyorum. Ve artık farklı bir Merve'yim çünkü bir anneyim. Benim için en önemli şey bu. Anne Merve'yi izleyecek herkes. Bakalım anne Merve nasıl bir performans gösterecek. Ama bence herkes beklesin, çok iyi performanslar gelecek. Çünkü çok çok hazırlandım, çok iyi hazırlandım. Bana önceden mesela deselerdi ki sen bir Survivor için hazırlanacaksın, antrenman yapacaksın deselerdi, ya hadi oradan ya işte Survivor'a gideceğim ve yarışacağım sadece derdim. Ama bu Merve Aydın daha açıklanmadan, benim Survivor'a gideceğim belli olmadan, netleşmeden, Acun Bey'le konuşmadan antrenmanlara başlamıştım bile, öyle söyleyeyim. Doğumdan döndüm ve direkt antrenman yapmaya başladım. Ee, o yüzden çok istekli ve çok hırslıyım açıkçası. Yarışmak istiyorum, yarışmayı çok özledim, inanılmaz özledim. Biliyorum adada beni çok daha farklı şeyler de karşılayacak. Psikolojik anlamda çok fazla e, Farklı durumların içerisine de girebileceğim pozisyonlar olacak. Bunun da farkındayım. Ama dediğim gibi mental açıdan inanılmaz hazırım. Çünkü kendimi buraya hazırlayarak gidiyorum bu sefer. Her anlamda yarışma, psikoloji, açlık, her anlamda kendimi hazır hissediyorum. İnşallah çalışmalarımın, emeklerimin karşılığını da bu Survivor'da almayı çok ama çok istiyorum. Aslında var ama bunu ne kadar tolere edebilirim, ne kadar durdurabilirim inan bilmiyorum. O da şu ki ben genelde haksızlığa gelemeyen bir tipim ve genelde konuşmalarım, bağırmalarım, çağırmalarım hep bu yüzden olmuştur. Ortada bir haksızlık varsa kesin Merve konuşuyordur. Ve atıyorum seni ben çok sevdim. Seni çok seviyorum. Adada çok sevdiğim arkadaşımsın. Sana karşı yapılan bir haksızlık var. Ve ben bu haksızlığın karşısında asla durmaz, senin de hakkını savunan bir tip olurdum. Bu sezon biraz bunu tolere etmek istiyorum. Çünkü bazen e, haksız durumuna düşüyorsun. Sanki ondan prim almaya çalışıyormuş gibi insanlar bunu bu şekilde algılayabiliyor. Aslında öyle bir şey yok yani kimseden bir prim beklentim ya da kimsenin yanına sığınmaya ihtiyacım yok. Ben tek bir bireyim ve bu zamana kadar da tek bir birey olarak yarıştım. Doğrularımla, eksilerimle, artılarımla yine o şekilde sahaya çıkıp yarışacağım. Bunu dediğim gibi ne kadar tolere edebilirim bilmiyorum. Belki şu an bunu böyle söylüyorum ama yine arkadaşıma birisi bir şey yaptığı zaman ortaya çıkıp konuşabilirim de. Ee, belirli bir oranda ama ölçüde tolere, tolere etmeye çalışacağım. Şunu da her zaman söylüyorum. Birisi benim kuyruğuma basmadığı sürece kimsenin kuyruğuna basmam. O yüzden kimse benim kuyruğuma basıp beni karşısına almasın. Evet, benim Survivor'a gideceğim açıklandığından beri herkes bu soruyu çok soruyor. İşte bebeğini bırakıp nasıl Survivor'a gideceksin? Her anne niçin çalışıyorsa, niçin emek harcıyorsa ben de evladım için bir şeyler yapıyorum. Ve oraya gittiğimde de yine evladım için gidiyorum, evladımın geleceği için gidiyorum. Ona çok güzel bir anı bırakmak için gidiyorum. Daha sonrasında baktığında onun televizyonda beni izlerkenki videolarına bakabilecek ve ben de bakabileceğim. Ya da ben yarışırken ki onun hırsını, onun mücadelesini annesi gibi ekrandayken ben de daha sonrasında görebileceğim. Yani bizim için çok güzel bir anı olacak. Ee, onun için gidiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum, hedeflerim var. En önemlisi de benim hayatımda en önemli noktada olan kişi e, benim burada olmamı çok istiyordu ve onun için gitmek istiyorum. Ee, onun bana söylediği bir söz vardı, onu düşünerek gitmek istiyorum. O yüzden bu sene benim için çok farklı, çok ayrı bir yere sahip. Hem çocuğum var, ee, bu yıl çok fazla şey kaybettim. Önce annemi, daha sonra anneannemi kaybettim. Ee, onların bana kattığı çok daha farklı bir şey var. Bunun öncesinde e, farklı bir Merve vardı diyorum ya. Evet, gerçekten öyleydi. Şu an çok daha farklı bir Merve var. Bu Merve hem anne, hem abla, hem kardeş, hem baba. Yani her şey, her anlamda. O yüzden Daha farklı bir ben izleyeceğiz. Barlas'ta, Barlas'a da hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Ee, sonuçta e, çok daha ufak ve babaannesi var. Emin ellere teslim ediyorum kendisini. Dediğim gibi buna da açıklık getirmek istiyorum. Her annenin yaptığı gibi ben de evladım için bir şeyler yapıyorum. Ona güzel bir şey bırakmak istiyorum. Bence bu ikimiz için de ayrı ve güzel bir anı olacak. Bu sene kaos var. <laughs> Onu söyleyebilirim. Psikoloji çok ağır geçecek. Çünkü kadro çok sağlam. Bütün yarışmacı arkadaşlarım çok iyi. Ee, hepsi artık kaçıncıya Survivor'a geliyor ve buranın nasıl bir yer olduğunu biliyor. Herkes çok çalışıyor, herkes çok istiyor. Ee, o yüzden psikolojik anlamda birbirini herkes etkileyecek. Hani kimse oraya sadece yarışmaya gitmeyecek. Çok fazla strateji yapanlar var. <laughs> Çok fazla e, ada karıştırıcı var. Çıkacak yani, bunları bekliyoruz. Bunlar olacak. Psikoloji çok ağır gelecek bence bu sene birçok kişiye. Birçok kişi kaldırabilecek bu durumu, birçok kişi kaldıramayacak. Buna cevapsız kalacak. Ee, ama yarışmak da çok önemli. Şu an benim top noktamda yarışma var. Ben yarışmak istiyorum. Aşırı yarışmak istiyorum. Çok istiyorum. Ee, yarışıp ada hayatıyla birlikte Survivor'ımı noktalamayı çok istiyorum. Ee, dediğim gibi psikolojik anlamda buna alışkınım. üç Survivor geçirdim. Bu dördüncüsü. Aralarındaki en deneyimli isim benim. Ve e, bunu tolere edebilecek olan isimin de yine ben olduğunu düşünüyorum. Birçok oyunlar olacak. Birçok kişi birbirinin üzerine yürüyecek. Önemli olan bunu nasıl atlatabildiğimiz, ne yaparak atlatabildiğimiz. Bu, bu konuda deneyimli olduğumu düşünüyorum. İnşallah buradaki konuşmalarımı ada hayatında da gerçekleştirebilirim. Evet, her sezon yanımda götürdüğüm bir uğurum kesinlikle muhakkak vardır. Bu sene de olacak. Ee, mesela Barlas'ın B harfinin olduğu bir kolye olabilir. Ya da Mehmet Barlas olarak baz alırsam hem Akif'i hem kendimi hem onu hem de bütün ailemi, fan kulübümü de kapsayan bir kolye ortaya çıkartabilirim. M harfi de olabilir, B harfi de olabilir ama onları anımsatacak, bana yaşatacak bir kolye kesin olacak. Evet, bu sezon, bu sezon her şeye hazırlıklı gittiğim için buna da çok hazırlıklıyım. Yapacağım bir sevincim var. Gördüğüm anda dedim ki bu bizim olmalı, bunu kesinlikle yapmalıyım. Nedenine gelecek olursak da, şimdi bunu biraz önce de söyledim ama bu böyle gerçekten. Mehmet Barlas Filiz, Mehmet Akif Filiz, Merve Aydın Fans, Merve Aydın olarak benim kesinlikle bir M harfi kullanmam gerekiyordu sevinci olarak. Ve bunu maçta gördüm, Mesut Özil'den gördüm. O yüzden kesinlikle bunu yapmayı çok istiyorum. Her kazandığımda yapacağım sevinç hareketim bu, yanına da bu, bunu yapacağım. Yani bunu bana çok yakıştırdım. Sağ olsun Mesut Özil'den bunu gördüm. Bu ve bu kesin olacaktır.
Yani herkes bu soruyu bana çok soruyor. Birebir isim soruyorlar işte ne düşünüyorsun hakkında diye yarışmacıların. Böyle bir şey düşünme ihtimalim yok. Evet, sevdiğim arkadaşlarım, şu anda da dışarıda vakit geçirdiğim arkadaşlarım var. Adada da onlarla beraber yaşadığım arkadaşlarım var. Onları dışarı alarak diğer isimlerle alakalı yorum yapmam imkansız yani. Hani havada kalır, askıda kalır. Çünkü burada belki konuşuyor olabiliriz ama ada yaşantısı ve şartlarında uyuşamaya da biliriz. Bunu bilemediğim için kimse hakkında yorum yapamam bu konuyla alakalı. Adaya gideceğiz, yaşayacağız, göreceğiz. Kimle samimiyiz, kimle değiliz onu orada anlayacağız. Hiçbir zaman değişmedi. Üç sezonda da bu değişmedi. Ee, belki üçüncü sezonda sakatlıklardan dolayı bu durum değişmiş olabilir, evet, ama ilk iki sezonumda hiç değişmeyen tek bir şey varsa o da açlık. Dediğim gibi ben e, aile özlemini ya da psikoloji, o, o kısımdaki psikolojiyi tolere edebiliyorum. Ama bu açlık kısmı gerçekten beni çok delirtiyor. Şöyle ki oyun kazandık. on iki kişiyiz. Bir hamburger ödülü diyelim. Arkadaşlarım yiyor, ben yiyorum. Abi neden önce hep ben bitiriyorum da diğerlerine kedi gibi bakıyorum? Bu olay beni çok sinir ediyor. Ve o durumda şunu düşünüyorum. Keşke birisine fazla gelse de bana verse ben yesem falan modu oluyor. O yüzden açlık beni gerçekten çok sıkıntıya sokuyor ya. Açlık. Şöyle ki ben hiçbir zaman hiçbir rakibimi hafife almam. En hafife aldığın rakip gün gelir seni alaşağı eder. O yüzden hiçbir rakibim de beni hafife almasın. Evet, ben doğum yaptım. Rakiplerim de bence biliyorlardır ki doğum yapan kadın yeniden doğmuş gibi olur. Ve ben bunu defalarca gördüm. Yarıştığım e, atletizmde de, dünya şampiyonlarında da doğum yapıyor. Doğumdan sonra sahaya döndüğünde rekor kırıyor, dünya şampiyonu oluyor. Bunu defalarca görmüş ve izleyen bir insan olarak yenilendim. Yenilenmiş bir şekilde Survivor'a geliyorum. O yüzden kimse beni hafife almasın. Ben kimseyi hafife almıyorum çünkü. Survivor benim dönüm noktam. Herkesin bir dönüm noktası vardır hayatta. Survivor da benim dönüm noktamdı. Ben e, çok genç yaşta çalışmaya başladım. on dört yaşında çalışmaya başlamış. Ailesine bir şekilde destek olmuş, yardımcı olmuş ve daha sonrasında da kendi için bir şeyler yapmış bir insan olarak. Survivor benim e, yaşantımda çok büyük bir rol modele, yani etken, yani Survivor benim dönüm noktam diyebilirim aslında. Çünkü Survivor öncesi beni kimse tanımıyordu. Yaptığım başarıları kimse bilmiyordu. Survivor'dan sonra e, atletizm bilinmeye başladı. E, ben tanınmaya başladım.
İlk başta psikolojik olarak çok zorlandım çünkü bir sürü insan yazıyor, bir sürü insanla konuşuyorsun ama onların istediğini veremiyorsun bazen. İşte sana hakaret edebiliyorlar, bunları kafana çok takıyorsun, neden böyle oluyor, herkese bu konuda cevap vermeye çalışıyorum diyorsun ama belirli bir süreden sonra buna tamamıyla adapte oluyorsun ve alışıyorsun artık. Ee, tanınmış bir insan oluyorsun. Ben genelde hep şunu söylerim. Benim sizden hiçbir farkım yok. Siz nasıl insansanız ben de insanım. Hani e, bazen farklı boyutlara gidebiliyor. Sen ünlüsün falan diyebiliyorlar. Ya ünlü olmakla hani ünsüz olmak arasındaki fark ne? Sadece ben ekrana çıkmış bir kişiyim. Bana göre öyle yani. Yoksa herkesin farklı bir meziyeti, farklı yaptığı bir iş dalı var. Bu arada e, herkes kendi branşında, kendi yaptığı işte ünlü olabilir. Bunun da altını çizmek istiyorum. E, bu Survivor bana çok şey kattı. Birçok insanı tanıma fırsatı buldum. Birçok insanın evin içerisine girdim. Onların annesi, ablası, kardeşi, çocuğu oldum. Onlar benimle beraber yattılar, kalktılar, Survivor'ı izlediler. Ben daha sonra onlarla birlikte iletişim halinde oldum. Ya çok farklı bir duygu. Bu Survivor'da da genişleyen ailemi daha da genişletmek istiyorum. Onlarla beraber güzel bir yola girmek istiyorum. Döndükten sonra da güzel şeyler yapmak istiyorum. Hayırlısı, nasip kısmet, bakalım nasıl büyüyeceğiz, nasıl olacak, bu Survivor bizi nerelere götürecek? İnan çok heyecanlıyım ve artık başlasın istiyorum. Ah Merve Aydın fan, yani benim deli kitlem, onları çok seviyorum. Kimse bizi hafife almasın, onu söylüyorum. Zaten bilenler biliyorlardır ama biz tam gaz geliyoruz. Onlar da geliyorlar. Konuşuyoruz, yazışıyoruz. Ee, bu zamana kadar hep benim yanımdaydılar ve benimle beraber yola devam edecekler. Dediğim gibi şu an bu kadar bir aileysek bence ben Survivor'dayken kocaman daha da büyük bir aile olacağız. İnşallah onların benden beklentilerini karşılayabilirim. Çünkü elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. İlk defa bu kadar hazırlanıyorum. İlk defa bu kadar çalışıyorum. Herkes bana atışımı soruyor. Atış çalışıyor musun? Yüzüyor musun? Evet arkadaşlar, hem atış çalışıyorum hem yüzüyorum. Kendimi nasıl tamamlayabilirim bu şekilde. Ee, öncesinde yapmadığım, eksik kalan ne varsa kendimi izleyip gördüğümde şu an bunların hepsini kapatmak için aylardır çalışıyorum. İnşallah bu konuda da başarılı olabilirim Survivor'da. Bu çalışmalarımın, emeklerimin karşılığında alıp onların da yüzünü güldürebilirim.